Bu hafta içinde Mehmet Geçgel Gaziantep'ten yayın yaptı. Tabii ki işte kebaplardan filan bahsetti. Onu da söylerken bu sene burada Ramazan Sokağı da var. Biz de onun başındayız demişti. Ramazan Sokağı'nı görelim dedik. Sonrasında da arkadaşlar yine dedi kebap yayını mı yapacağız? Yok dedim, Ramazan Sokağı yayını ama Antep olunca tabii mevzu kebapsız olmuyor. Mehmet Geçgel, Mehmet Ali Bağ, neler var kebapların dışında?
Salih Nayman, bizler şu anda tarihi kale altındayız ki Gaziantep'te artık iftar saatine dakikalar kaldı. Ramazan Sokağı aslında burada hangi yöne kafamızı çevirsek Ramazan Sokağı diyebiliriz. İftar hazırlıkları tamamlandı. Ben önce ocakla hemen sizi buluşturmak istiyorum ki burada birbirinden lezzetli kebapları görebiliyorsunuz. Bugün aslında cuma olması nedeniyle de büyük de bir yoğunluk var hafta sonunun girmesi sebebiyle. Hemen diğer sokağı da göstereceğiz çünkü birçok noktada da bu yoğunluk devam ediyor. Bakın vatandaşları da görüyorsunuz. Onlar da sofralarına oturdular ve biraz sonra ezanın okunmasıyla Gaziantep'te ezanla birlikte oruçlar açılacak. Hemen diğer noktayı sizlere göstereceğim hızlı bir şekilde ki o sokakta aslında yoğun bir kalabalığın olduğunu belirtmem gerekir. Hemen hemen her noktada bakın masalar görüyorsunuz sizler de, birçok noktada da yine dumanlar yükseliyor. Bakın burada da yine vatandaşlar masalarına oturmuş vaziyetteki iftar sonrasında da bir yandan kebap yiyorlar, iftar sonrasında da diğer yandan da katmerciler de yine bu noktadaki Gaziantep'in eşsiz lezzetlerinden katmerle de vatandaşlar buluşuyor. Yine burada bakın görüyorsunuz ocakta kebaplar atılmış.
Mehmet, birkaç dakikanız var.
Ben ustaya soracağım, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Eyvallah, sağ olun. Hayırlı Ramazanlar.
Ne pişiriyoruz şu anda?
Şu anda patlıcan kebabımız.
Hangisi en çok gidiyor? Patlıcan kebabı Gaziantep'te özellikle tavsiye ediyoruz.
Yöresel tam mevsimi başladı. Kuşbaşılarımız. Öbür mangalda Adana ciğerlerimiz pişiyor. Yavaş yavaş şu an insanların yemeklerini hazırlamakla uğraşıyor.
Simit kebabı yok mu?
Simit kebabı var. Onlar en sona. En sona.
En son atıyorsunuz.
En sona. Evet.
Benim favorim simit kebabı, içerisinde çünkü ceviz ve fıstık da bulunuyor. Bunu da belirtmem gerekir. Bakın bir yandan ciğerler, patlıcan kebabı Gaziantep'in eşsiz lezzetlerinden birisi ki yine ezana burada artık dakikalar kaldı. Saatlerimiz 19.12'yi gösterdiğinde Gaziantep'te ezan okunacak. Gaziantep için iftar vakti artık girmiş olacak ve vatandaşlar da oruçlarını açacaklar. Bir yandan da hemen burasının Ramazan Sokağı olduğunu belirtelim. Salih Nayman, Ramazan Sokağı buradan başlıyor ileriye kadar ki orada Hacivat ve Karagöz geleneksel oyunlar sergileniyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından oluşturuldu Ramazan Sokağı bu sene. Bir yandan da tasavvuf müzikleriyle vatandaşlar keyifli dakikalar geçiriyor. Ancak bu keyfinde sabah saatlerine kadar, sahur vaktine kadar da devam ettiğini ifade etmem gerekir. Bu caddeye baktığımızda da yol boyunca da yine kebapları görmek, her noktadan da kebapların piştiğini görmek mümkün. Vatandaşlar akşam saatlerinde buraya gelerek rezervasyonlarını yaptırdıktan sonra masalarına oturuyor ve artık iftar vaktini bekliyorlar. Yoğunluk olduğunu belirtmiştim ki bu yoğunluk her gün yaşanıyor. Bunu da belirtmek gerekir ki aslında Ramazan Coşkusu bu noktada tarihi kale altında yaşanıyor. Bir yandan da tarihi kalenin manzarası da vatandaşları cezbediyor. Bunu da söylemem gerekir. Sizler de şu anda bir yandan çocukları görüyorsunuz. Çocuklu aileleri görüyorsunuz. Onlar artık iftara dakikalar kala ki oruçlarını açmak için bu noktada bekliyorlar. Masalarına oturmuşlar. Biraz sonra kebapları da onlara servis edilecek. Gaziantep'te birçok noktada da işte bu dumanların yükseldiğini görmek mümkün. Ramazan sokağında bu coşku sabah saatlerine kadar devam ediyor diyelim ve tarihi Kalealtından sözü tekrar size bırakalım.
Hava da güzel. Zaten herhalde orada şu anda koku cümbüşünden durulmuyordur. Mehmet Geçgel'e, Mehmet Ali Bağ'a teşekkür ederim ama Mehmet bir hata yaptı, onu söyleyeyim. En azından zaman içinde yaptığımız yayınlardan biliyorum. Patlıcan kebabı dedin ama orada yanılmıyorsam balcan kebabı diyor, değil mi deniliyor Mehmet?
Doğru, balcan kebabı deniliyor burada. Biz patlıcan kebabı dedik.
Tamam.
Gaziantep için aslında hatta bunu konuda beni uyarıyorlar. Balcan kebabı demen gerekiyor diye söylüyorlar.
Tamam, şimdi ben de yayında uyarayım. Bundan sonra uyarmaya gerek kalmasın diyelim. Teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir yayındı, keyifliydi. Gaziantep'lilerin de oruçlarının kabul olması dileğiyle iyi iftarlar dileyelim size de. Mehmet Ali'ye de selamlar dedikten sonra devam edelim efendim artık yeni saate.